Kum oyunu oynuyoruz.
Biz oyuncaklarımızı saklayacağız arkadaşlar.
Değil mi tatlım?
Biz oyuncaklarımızı saklayacağız.
Elif kaşıkla oynuyor. Anneannesi eliyle oynuyor. Elif elini sürmüyor. Elif şimdi ne yapıyoruz anneanne? Biraz böyle düzgün yapalım. Biz buralara birer kuyu açalım.
Mavi tane burayı kazacağım.
Evet, yol yapıyor. Evet, Elif yol yapıyor. Şimdi yolu açtı.
Arabayı çekmesin.
Ben de delik yapıyorum böyle. Böyle yapıyorum.
Kafamı tutuldu.
Deliyorum böyle. Oyuk yapıyorum. Oyuk. Mağara yapıyoruz. Şöyle. Ama Elif şimdi oynamıyor. Elif sen de elinle oynasana böyle aşkım.
Elimi oynamayacağım.
Niye? Oyna kızım elinle. Kaşıkla mı şimdi bu geyiğimizi kumun içine koyabilir miyiz anneannem?
Aha, ama boyuma.
Evet. Çok güzel onu yapıyor. Renk renk oluyor.
Boyuma şimdi kuzuma.
Elif bak, beyaz pembe oldu.
Ay.
Ben de böyle böyle yapayım. Yol açayım ben şimdi. Geyik geliyor. Evet, geyiğimiz geliyor şimdi. Geliyor, geliyor, geliyor. Tekrardan duruyor burada, evet. Şimdi burada dursun. Elif onu bir güzel kaplasın etrafını. Kaçmasın. Değil mi kızım? Ne yapıyorsun Elif? Sen de konuş bebeğim. Ne diyorsun?
Ben bunu saklıyorum.
Evet. Hadi saklıyor. Şimdi de ne geliyor? Şimdi de atımız geliyor.
Işığım var.
Atımız da istiyormuş Elif yanına. Geyiğin yanına atımız da istiyormuş anneannem. O da geldi.
Ama bir yer açayım.
Evet, ona da yer aç kuzum. Aç kuzum. Aç aç anneannem, aç aşkım. Evet, evet atımızı da koyduk. İkisini de koyduk. Oley Elif, ne kadar güzel oldular. Elif de şimdi onları böyle kum atıyor. Etraflarını böyle kapatıyor. Kaçmasınlar diye, değil mi kızım? Biz burada onlarla çok güzel oynuyoruz, değil mi Elif?
Ama bebek de derse. Bebek de derse.
Evet. Gelsin mi bebeğimiz de?
Bebek sen de derse.
Evet, sen de gel, sen de gel bebeğimiz. Sana da yer açsın Elif. Geliyor, geliyor Elif, yer aç kızıma. Bebeğimize yer aç anneannem. Evet, o da istedi, o da istedi, o da evet. Bebeğimiz de yanlarına gelmek istedi. Evet, çok güzel. Elif onun da etrafını yap. Evet, onlar burada çok güzel, çok mutlular. Görüyor musun Elif? Elif şimdi kum atacak. Atın üzerine atacak. Ben de geyiğin üzerine atayım Elif.
Ama o
Elif sen atın üzerine kum at, ben de geyiğin üzerine atayım. He anneannem. Hepimiz, evet, ikimiz de çok güzeller, çok güzel, çok güzel olmuyorlar mı Elif?
tamam.
Şahane oluyorlar değil mi anneannem?
Şahane.
<laughs> Nasıl oluyorlar anne?
Şahane bir videoda.
Evet, çok konuş konuş.
Karşıya.
Evet, çok güzel konuşuyor.
Çok güzel.
Harikayız biz, harikayız.
Vay canına.
Evet, yukarıdan atıyoruz aşağıya. Yukarıdan aşağı at kızım. Yukarıdan aşağı at anneannem. Oy, güzel, eğlenceli bu.
Bu.
Elif'in çok hoşuna gitti. Değil mi kızım? Benim de çok hoşuma gitti.
Ay ne dermiş onu sileyim.
Evet, silebilirsin anneannem tekrardan.
Sözünü ne dermiş?
Biz buradan çıkmak istiyoruz. Biz buradan çıkmak istiyoruz artık diyorlar Elif. Çıksınlar mı da? Buradan istiyormuşlar.
Çıkmasınlar.
Çıkmasın. Çıkmayın siz. Elif çıkmanızı istemiyor.
Ya Elif ne yapıyorsunuz dayınla? <laughs>
Bana yayın.
Senin başın dönecek galiba.
Başım döndü.
<laughs> Ya Elif'le dayısı dönüyor ama Elif şimdi durunca acaba ne olacak? Çok döndü. Ha? <laughs> Elif? Elif bana bak, başın mı döndü? <laughs> Ay düşecek Elif, düşecek, düşecek.
Hadi sen benim elimden tut.
Aa! <laughs>
Sen benim elimden tut dayı.
Dayısı ellerinden tut kızımın.
Elimden.
<laughs> Huu, Elif dönmüyor. Dayısının başı döndü. Elif'in başı dönmedi.
Döndü döndü.
Döndü mü? <laughs>
Dönmedi başım.
Ay Elif yeter mi?
Yeter değil.
Yeter değil mi? <laughs> Huu! Hadi Elif durun bakalım nasıl olacaksın? Düşecek misin? Bırakıyor dayın. Bırak dayısı.
Şimdi senin başım döndü mü?
Aa, Elif dayının başı döndü. Senin başın dönmüyor mu?
Yine yine.
Ay Elif doymuyor, dönmüyor başı.
Şimdi hanımefendi arar telefonla neler isteyecek acaba ya, bilmiyorum ha. Bakalım istesin bakalım neler arayacak. Ben bir şunları dizeyim. Ay ben.
Alo.
Efendim buyurun Elif Hanım. Alo. Ne istemiştiniz?
Ben bir tane süt içiyorum.
Evet, başka?
Ben bir tane de bir tane kova içeyim.
Başka ne istiyorsunuz?
Yürüyor bir de beşik.
Tamam. Tamam, biz görüşürüz. Geliyoruz.
Bir de bebek.
Ha, bebek de mi istiyorsunuz? Tamam, geliriz biz.
Ama hanımefendi.
Efendim hanımefendi.
Şu bebekten
Evet, beşik istiyorsunuz. Tamam, anladım. Şimdi ben getiririm size. Oldu mu? Siz bekleyin beni hanımefendi. İyi günler. Bay bay.
İyi günler, bay bay.
Tamam, görüşürüz. Ha. Ne istemişti? Şu beşiği istemişti hanımefendi benden bebeğiyle birlikte. Başka pizza istemişti. Bir tane tabak fincan istemişti. Başka ne istemişti? Tabak istemişti. Evet. Evet, buyurun. Fincanlarım var, pizzalarım var. Alan yok mu? Hanımefendi ben size zaten getirmiştim tabak.
Ha?
Evet, buyurun pizzanızı.
Aa doğru ya.
Beşiğinizi.
Doğru ya. TikTok şekerim de vardı.
Top top şekiyorum, bekliyorum. Tamam, tamam. Hemen gelin ama, oldu mu?
Ay nereye gitti acaba hanımefendi ya? Hanımefendi hadi gelsenize. Evet. Ay çok güzel. Evet hanımefendi topi top şekeri de istemiştiniz. Hepsini aldım sizlere. Getirdim. Buyurun. Beşiğinizi de getirdim. Bebeğinizle birlikte. Evet. Onu da o tarafa koyun güzelim. Hanımefendi. Tamam. Benim paralarımı verir misiniz? Kaç paraydı bakayım? 50 milyon. Teşekkür ederim. İyi günler. Bay bay. Tekrar bir şey istediniz mi? Gene bana halo deyin, oldu mu siz? Tamam, ben gidiyorum artık. Tamam, kakaolu süt istiyorsunuz. Tamam. Evet. Kakaolu süt. Buyurun hanımefendiler. Benim burada fincanlarım var. Alan yok mu? Satıyorum ben bunları. Buyurun buyurun. İstiyor musunuz? Size de vereyim. Tamam. Evet gidiyoruz gidiyoruz. Evet hanımefendi siz ne istersiniz? Süt, çikolatalı süt. Evet. Başka ne istersiniz? Fincanım da var. Alır mısınız? Hanımefendi fincanımız var. Evet. Tamam. Başka ne alırsınız istersiniz? O da yalama şekerimiz. Evet tekrardan. Aynen. Bir parasını verir misiniz? 30 milyon. Verir misiniz hanımefendi?
Ay sen yedi.
Hanımefendi 30 milyon verir misiniz?
Hı hı. Dedim.
Tamam ver. Ay çok paralar kazanıyorum, cebime koyayım.
Ama oyuncak da vardı.
Evet evet onu da mı aldınız? Ay her şeyi alıyorsunuz. Hepsini bitirdiniz. Oley. Bana bırakmadınız hiçbir şey. Hepsini aldınız. Çok çok satış yaptım ben bugün. Hep Elif Hanım'a satış yaptım. Başka kimse almadı.